Geçmişten geleceğe müjde olsun millete. Adil düzen sözümüz gelecek nesillere. İnanmış kadrolarla baş koyduk biz bu yola. Hep beraber tek yürek, yeniden refah burada. Yeniden refah ile haksızlığa dur.
Çayı beş liraya alacağım diye, simiti beş liraya alacağım diye Konya'daki emekliler yüzlerce metre kuyruk oluşturdular ve kuyrukta beklediler saatler yağmurun altında. Neden? on üç liralık simidi beş liraya almak, çünkü onun için çok önemli bir şey. Aradaki sekiz lira fark, maaşının alım gücü on üç bin liraya düştü. İşte emeklilerin hali, işte gençlerin hali.
Refah hizmete geldi.